Arkasından Emre
Gol! Emre attı! Emre attı!
nefis bir gol.
Kadıköy'de Emre attı!
Çok güzel.
Türkiye 1, Estonya 0. Bravo Emre! Bravo çocuklar! Beklediğimiz gol, istediğimiz gol. Türkiye 1, Estonya 0. Emre Belözoğlu. Kaptan golünü attı. Bütün oyuncular teknik heyete gidiyor. Bir sevinç yumağı. Milli takım 1-0 önde.
Evet, Arda mı verdi? Emre de yani ofansif hemen topa oldukça önde oynamaya çalışan Emre de çok güzel bir koşu yaptı. Emre'nin eleştirildiği günleri hatırlayalım. Bunları yapabilen nitelikte oyuncu. Hücum pres yapabilir. Şort pres yapabilir. Savunmanın arasında driblinge girebilir. Bir dakika önce yine bir vuruş yaptı biliyorsun birinci.
Evet, Arda hazırlıyor pozisyonu. Emre attı golü. Emre Belözoğlu.
Bence artık yani çok 1-0'dan konuşmak çok doğru değil ama bu maçı artık biz kopardık. Çok dikkatli olup farklara gitmemiz lazım. Artık rakip takımımıza
Gol! Gol, gol, gol! Umut! İkinci gol! İşte ikinci gol! Türkiye 2, Estonya 0. Bu toplar dedik.
Türkiye'de daha tehlikeli rakip için. Çünkü rakip evet nefeslendim zanneder. Pozisyon zayıf, pozisyonunu kaybederler. Bu tip toplarda da golü yerler.
2-0 oldu. Emre ve Umut'un golleri. Umut Bulut.
Ben artık bu maçın hani 4'lere 5'lere gideceğini düşünüyorum açıkçası. İnşallah tabii temennimiz o. Umut hakikaten
Sezona çok iyi başladı. Milli formada da golünü attı. Umut'un golü. Sercan Umut birinci direk.
Selçuk'a
Gol! Alkışlar Selçuk'a. Alkışlar Selçuk'a. Türkiye 3-0 önde. Selçuk, Selçuk, Selçuk. Selçuk gibi klas bir ayak. Topu ağlara göndermesi. Ayakta alkışlanıyor Selçuk. Golün tekrarını yaşayacağız.
en doğru yere kesti. Buradan tabii ekranlarımız çıkmıyor.
Siz burada kes şunu Selçuk'a doğru dediniz topu.
Evet. Yani çünkü eski tabirle hakikaten doğru yer orası.
Uzak mesafe ama çok doğru bir yere attı topu şimdi.
Çok doğru bir koşu Selçuk'tan.